Arkadaşlar, ben Zeynep Tuana, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Gümüşova merkezine ineceğiz ve macera dolu bir serüvene atacağız. <laughs> Daha doğrusu çok da abartmayayım. Gümüşova'ya, yani merkezine gideceğim ve şey yapacağım. Hmm, birkaç işim var, onları halledeceğim. Bir şeyler falan alacağım. Canım istedi. Çok sıkıldım evde. Kartı da aldım yanıma. Ee, öyle. <laughs> Şimdi gidelim o zaman. Vlog olarak bunu çekmek istedim. Arkadaşlar, e, videoyu üçüncü başlatışım, başlatışım ve ilk defa böyle güzel bir başlangıç oldu. <laughs> O zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi pazar yerindeyim ben. E, pazar yerinden bir dışarı çıkayım. Sonra videoyu başlatacağım zaten. Arkadaşlar şu bankta oturarak video çekiyordum. Ama adamlar istila etti orayı. O yüzden ben de şu an yürüyorum boş boş. Tipim gerçekten çok kayık. Göstereyim hatta. Evet, gerçekten kayık demiştim. Bu şekilde. Kombin yaptım. Şurada göstereyim size kombinimi. Ee, şöyle bir kombin yaptım. Üstüme crop, altıma pembiş bir hırka. Saçımı böyle yaptım ve tight. Bu şekilde. <laughs> Ee, o zaman yürüyelim. Şimdi şuradan geçtik, işte merkezi görmeye başladım. Kısa geldik arkadaşlar merkeze. Bu şekilde yürüyoruz. Evet. Annem ilk önce şoka uğra dedi. Ee, oradan bir şey alacağım. Sonra Tahtakale'ye gideceğim. Sonra da artık gezeceğim, tozacağım, eve döneceğim. Tır geliyor. Evet. Yürüyoruz. Arkadaşlar şok. Evet arkadaşlar, şoka girdim. Şimdi alacaklarıma bakacağım. Alacağım. Az bakar mısınız? E, tel dörtlü raf var mı? Tel, tel olarak.
Raf. Efendim? Tel. Raf. Raf istiyorum normal.
Tel böyle. Patatesleri falan koymak için. Yok mu? Ha. Teşekkür ederim. Arkadaşlar yokmuş. Çıkacağım. Şöyle bir reyonları gezeyim. Sizler için. Yeni cipsler gelmiş. Bu şekilde. İyi. <laughs> Yokmuş arkadaşlar. Ben çıkayım o zaman. Yokmuş. Bu arada bu bizde var arkadaşlar. Çok güzel. Tavsiye ederim almanızı. Fiyatı da çok makbul. O şekilde. Burada aradığımı bulamadım. Şimdi Tahtakale'ye gideceğim.
Çok yakından çekiyormuşum ben kendim. Şu an yukarı bakıyorum. <laughs> Bakın. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Tahtakale'ye gideceğim dediğim gibi. Sonra da işte orada bulamazsam artık yapacak bir şey yok. Mağaza mağaza dolaşacağız. Evet gidelim. Oo, çok tatlı. Şu aynaları o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar. Hani böyle manav aynaları oluyor ya, çok tatlılar. Çok seviyorum. Şurada da sanki bir şey varmış gibi hissediyor insan. O kadar güzel yani. Ee, çıkışa gideceğiz ve çıkacağız. <laughs> Yürüyoruz. Ve çıkışa geldim. Bir şey almadan elim boş dönüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten aradığımı bulamadım. Ee, şimdi şuradaki Tahtakale'ye bakacağım. Orada çekim yasak. O yüzden herhalde çekemeyeceğim. <laughs> Bu motora bakıyorum. Çok fazla büyük. Şimdi gidiyoruz. Tahtakale'ye geldik. Bir şey soracağım.
Sor canım.
Ee, tel dörtlü raf var mı?
Ne için?
Tel raf, dörtlü raf. Yani
Ama evde kullan, yani şey annen falan için değil mi?
patates falan koymak için.
Bak şöyle bir şey var, resmini çek istersen.
Sadece bakmak için geldim.
Hı, tamam.
Almayacağım.
Yok, resmini çek istersen o gösterirsin bana.
Ha doğru.
Bak, mesela olan şu var sadece.
Bu mu var?
Hı hı. O da yetmiş beş T L'ymiş.
Hmm. Güzel. İyi. yetmiş beş T L. Tamamdır. Tamam, teşekkür ederim. Ben e, geleceğim yine.
Ablası şey
Arkadaşlar. Böyle. Aa, yeni Doritos gelmiş. Göstereyim mi size? Şu yeni geldi. Evet, gösteremedim. Abi bana bakıyor. Direkt kapattım. Şimdi öbür şeye gideceğiz. Ee, Tahtakale'ye. Gidelim o zaman. Herkes bana bakıyor. Neden bilmiyorum. Elimde kamera var. İlk defa böyle Gümüşova'da hiç böyle hiç kimse video falan çekmez yani. Çok böyle ünlü biri de yok Gümüşova'da. Yani yok. O yüzden insanlar alışık değil, böyle bakıyorlar. Dimdik bakıyorlar, ne diyeceğim bilmiyorum. Ee, şimdi gidiyoruz öbür Tahtakale'ye. Şöyle bizim marketlerde böyle yani. Bayağı yürüdüm artık. Ayaklarım falan ağrıyor. Annemi arayacağım ve söyleyeceğim. Yani böyle böyle bir şey raf varmış. Alacağız. Yani atacağım fotoğrafını da. Tahtakale'ye gidince görüşürüz o zaman.
Evet arkadaşlar, yüz bin bir çeşit Tahtakale pazarına geldik. Herkes yine bana bakıyor. Burada çekim yapamam. Bu şekilde geldik. Burada çekim yapamam. Kısa kısa çekim yapabilirim ancak. Giriyoruz.
Ali abi bak.
Arkadaşlar burada da istediğim şeyi bulamadım. Telgrafı ben öbür Tahtakale'de buldum. Şimdi annemi arayacağım ve söyleyeceğim. Videoya bir kısa bir ara vereceğim arkadaşlar. O yüzden şimdilik görüşürüz.
Şifreyi biliyorsun.
Evet biliyorum.
Şifreni gir. Kim verdi bu size? Bunu buradaki ablam verdi.
Hı hı.
Bunun fiyatı ne kadar?
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Evet ödedik arkadaşlar. Şey, şöyle bir şey almadım ama karşılığında. Neyse arkadaşlar, e, şimdi e, ne yapacağımı bilmiyorum. Annem tuvalet şey kapat bir şey al dedi. Onu alacağım. O şekilde yani. O zaman geçelim. Ben şunun ikisini alıyorum.
Tamam. Hadi abi. Bak bak.
Bu da kalsın.
On.
Geldim arkadaşlar. Bunları alacağım. Şimdi abiyi bekliyoruz.
Abi onu okutmam lazım. Sen, sen getir abi, okutayım ben böyle.
Evet. Bunu alabilir miyim? Evet.
Evet, ne vardı sizin?
Teşekkür ederim.
Başka bir isteğiniz?
Yok. Bakamadım.
Evet. Var mı?
Hesaba yazılacak. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuktan sonra eve gidiyorum. Alacaklarımı aldım. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. <laughs> Ee, orada video kesilmiş, nedenini bilmiyorum. Ben aslında çok konuşmuştum eve gelene kadar. Vloguma devam etmiştim ama o videoyu çekiyormuşum gibi zannetmişim. Ama çekmiyormuşum. Öyle bir şey olmuş. Devam edeyim dedim evde. Daha doğrusu kapanışı yapacağım. Ee, evet arkadaşlar, güzel bir vlogumuzun sonuna geldik. Böyle güzel eğlenceli vlogların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz ve çok öpüyoruz. Bay bay arkadaşlar.